YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayınızın kahvenizin yanına çok yakışacak irmikli ve Hindistan cevizli toplar hazırladım. Bu güzel lezzetin tarifine geçmeden sesim için hepinizden özür diliyorum. Tenceremin içerisine iki buçuk su bardağı sütümü alıyorum. Üzerine bir su bardağı irmik ve bir su bardağı da toz şekerini ekledikten sonra sürekli karıştırarak kaynamasını sağlıyorum. Bu arada koyulaşıncaya kadar kesinlikle karıştırmayı bırakmayın. Bakın e, koyulaşıp kıvam almaya başladı. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir paket vanilya ilave ediyorum. Bu malzemeleri şöyle karıştırdıktan sonra artık ocağımın altını kapatıyorum. Ocaktan aldıktan sonra içerisine yarım su bardağı Hindistan cevizi ilave ettim. Dilerseniz sizler bir su bardağı da ilave edebilirsiniz. Ben e, toplamda bir su bardağı kullandım ama yarım su bardağını dışına bulamak için kullandım. Yarım su bardağını e, muhallebimin içerisine ekledim. Daha sonra hızlı bir şekilde soğuması için başka bir kabın içerisine aldım. Yaklaşık yirmi dakika ılıması için beklettim. yirmi dakikanın sonunda bir poşet toz krem şanti ilave ediyorum ve bu malzemeleri de böyle güzelce elimle yoğuruyorum. Yaklaşık yedi sekiz dakika boyunca güzel bir şekilde yoğurdum. Eğer videomun tam da bu kısmına kadar izlediyseniz kanalımın büyümesi için desteklerinize çok ihtiyacım var. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Yaptığınız her beğeni, her yorum benim için çok değerli. Hem videomu izlemiş olduğunuzu anlamış oluyorum bu sayede, hem de tariflerimin, videolarımın daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış oluyorsunuz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Muhallebim hazır. Elimle böyle çok hafif ıslatıyorum elimi. Daha sonra ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlıyorum ve bolca Hindistan cevizine buluyorum. Daha sonra servis tabağına alıyorum.
Özellikle çocuklar bu sütlü toplara bayılıyor. Sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hem sunumuyla çok lezzetli hem de yapımıyla oldukça kolay ve çok hafif. Çayınızın kahvenizin yanına ikram edebileceğiniz çok lezzetli bir tarif oluyor. Sizler de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Lokumlarımı hazırladım. Son olarak üzerlerine böyle fıstık ekledim. Dilerseniz badem, fındık, ceviz neyi seviyorsanız üzerini süsleyip servis edebilirsiniz. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Her hafta yepyeni tarifler hazırlıyorum. Kaçırmamak için yandaki zil butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.